Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Yeni bir videoya daha başlıyoruz. Hoş geldiniz diyelim. Unutmadan söyleyeyim. Ee, abone olmayanları lütfen abone olmak isteyenler abone olsunlar. Videolarımızı beğenenler beğenip like atmayı unutmazlarsa memnun olurum. Videolarımızın devamı için gerekli bunlar. Hayvanlarımıza biraz ot verelim. Yoksa bunlar aç kalacak. Yemimiz daha gelmedi. İnşallah hayvanlarımız zarar görmezler bu şekilde. Bakalım. Verelim otlarını. Bir doya doya ot yesinler bakalım. Mevlam ne eylerse güzel eyler demiş. Yine tavukların bir kısmı telin dışına çıkmış. Kaçaklarımız var yani. Dışarıda ot bol. Ama çıkmasalar daha iyi olur. Çünkü tilki var. Köpek var. Kunduz var. Tehlike çok. Ama bunlar onun farkında değiller maalesef. Onları birazdan hepsini içeri alacağız inşallah. Verelim. Otlarını da yesinler. Bir de kurt tavuğumuza doğru gidelim. Ona buğday getirdim gerçi ama yine de şimdilik bir ot verelim. Zulamıza bakalım. Zula maşallah bugün dörtlemiş. Onun biri zaten forluktu. Beyaz kızım, ne haber? Oturmaya devam mı? Otur bakalım, otur. Sana birazdan buğday da vereceğim. Aç kalmazsın inşallah. Ot vermeye devam. Verelim otumuzu.
Bugünkü otumuzun çoğunluğu yabani yonca arkadaşlar. İnşallah iyi gelir hayvanlarımıza. Yemin yokluğunu aratmayız. Şimdilik yeme içme güzel. Şöyle yayalım da yesinler. Şurada bir yerimiz var. Yaparlar diye düşünüyorum ama bir türlü oraya bir şey yapmadılar. Çıkın bakalım, çıkın bakalım bir. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah.
Maalesef yem vermeyince olmuyor. Yumurta sayımız yine beşe düştü. Tavukların bir kısmı dışarıda ama dışarıda yumurta yaparlar mı yapmazlar mı? Onu da artık ileriki zamanlarda gidip bakmam lazım. Evet, bir tane şurada yapıp kırmışlar. Maalesef yem olmayınca yumurta verimi de otomatikman düşüyor. Dışarıda bazı yerlerimiz daha var ama bir oralara bakalım. Gördüğünüz gibi tavuklar asker gibi peşimden ayrılmıyorlar. Ot diyeyim bakayım burada. Gerçi beş demiştik. üç de burada var. sekiz yine. Sonuçta sayı düşük. Dünkü sayıyı geçeriz diye düşündük ama maalesef geçemedik. Dışarı çıkan tavuklar köy tavukları. Onları bir incelemeye almamız lazım. Bunların sularını dolduracağız. Durun artık. Durun, durun bakayım, durun. Ot yiyin burada. Koşarak olmaz dışarıya.
Burası da bizim eski hayvan büyükbaş ahırımız. Bir dönem tavuklar, köy tavukları buraya yumurta yaparlardı. Ama artık maalesef şu an pek bir şey yaptıkları yok. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Videomuzu beğenip like atmayı unutmayalım. Abone olmayanlar abone olursa sevinirim. Hayırlı günler diliyorum hepinize. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.